Merhaba efendim. Keyifli bir cumartesi günü diliyorum. Bugün denize sıfır, her şey dahillerden artık yaz sonuna özel beş tane getirdim size biraz sonra. Az sonra vereceğim otellerin hepsi denize sıfır, hepsi her şey dahil ve tarih olarak da bir altı Ekim aralığını tercih ettim. Sebebi de şu, o tarihte Türkiye'de artık deniz güneşin son demleri yaşanıyor olacak ve bu beş tane otelde tamamen tesadüf eseri Side Antalya bölgesinden. Von Resort Elite Side. Bu otelin plajı kum, denizi kum çakıl, kademeli derinleşiyor ve çok da güzel bir aquası var gerçekten. Fiyatı da bir altı Ekim tarihleri arası beş gecelik paket için söylüyorum. iki yetişkin, bir de on iki yaşına kadar çocuk dahil on dört bin dört yüz Türk lirası. Her şey dahil denize sıfır. Ekim'in ilk haftası, son yazı yaşıyoruz. Von Resort Elite Side. Buyurun. Bu kez Side'nin Titreyen Göl bölgesindeyiz ve Azur Deluxe Resort'a gideceğiz. Azur Deluxe Resort Aqua Sorgun Otel'in tam adı. Titreyen Göl Side'de plajı kum çakıl, denizi taştır, buraya dikkat. Kademeli derinleşir, güzel bir aquası var. Bu tarihlerde bir altı Ekim arası fiyat on beş bin dokuz yüz yirmi beş Türk Lirası. Tekrar Side, buyurun.
Side kumuyla, güneşiyle bütün yaz boyunca tatil severlerin vazgeçilmez durağıydı. Bence Ekim'in başında, ilk haftasında da yine o sıcak, o keyifli, o limonata gibi hava ve çok güzel bir deniz suyuyla tercih edilebilir. Üçüncü otel Starlight Resort Otel. Yine Side bölgesindeyiz. Starlight Resort Otel'de plajı kum, denizi kum çakıl, derin bir denizi var. beş yüz kırk metre uzunluğunda şahane bir plaj düşünün. Gerçekten çok güzel bir plajı var otelin. Ve e, Aqua'sı komşu otel, yani e, Sunrise Resort'tan birlikte kullanıyorlar. Aqua da var diyebiliriz dolayısıyla. Fiyatı da on sekiz bin lira. Tarihleri hatırlatıyorum. Hangi tarih için? bir altı Ekim tarihleri için beş gece, iki yetişkin, bir de on iki yaşında çocuk dahil on sekiz bin lira. Starlight Resort Hotel Side. Bütün programlarda söylüyorum. Fiyatlar benim baktığım an ve söylediğim otelin olası en ekonomik oda fiyatıdır. Eğer daha üst segment oda seçerseniz elbette fiyatlar değişir. Şimdi Evrenseki'ye gideceğiz. Yine sitenin başka bir bölgesine. Commodore Elite Suite and Spa'ya götüreceğim sizi. Bu otelin bir özelliği var. Artı on sekiz. Yani yetişkin oteli. on sekiz yaşın altında çocuk kabul etmiyor. Plajı kum, Denizi kum, kademeli derinleşiyor. Çok güzel bir spası, su kaydırağı da var. Ee, elbette çok kompleks bir su kaydırağı sistemi değil bu ama yine de çok yeterli. Özellikle on sekiz yaş üzerinde yetişkinler için. Ve otel e, kendi içerisinde aslında böyle çocuk cenneti bir bölgede çocuksuz bir tercih sunuyor. Bu anlamda da bunu tercih edenler için önemli olabilir. Fiyatı on dokuz bin beş yüz lira. iki kişilik bir oda, beş gece, bir altı Ekim. Commodore Elite Suite and Spa. Ve yazın son demlerinin yaşandığı bugünlerde bir altı Ekim Ekim'in ilk haftasında hala deniz suyu da havası da sıcak olabilecek çok keyifli bir bölge. Antalya Side bölgesinden beşinci otel Paloma Orenda. Daha önce de anlatmıştım galiba. Paloma grubunu çok seviyorum. Özellikle mimari tercihleriyle son derece basit, net çizgili, minimalist oteller tercih ediyorlar. Böyle varaklar, sütunlar falan yok. Dümdüz, tertemiz ve çok keyifli oteller yapıyorlar. Plajı kum, denizi kum çakıl. Derin bir denizi var. Çok güzel bir aquaparkı var. Bence çok güzel bir otel. Pa- Paloma Orenda. Side'de devam ediyoruz. yirmi bir bin iki yüz lira efendim fiyatı. bir altı Ekim tarihleri arası beş gece, iki yetişkin, bir de çocuk dahil. Buyurun Side Paloma Orenda.
Bu cumartesiyi sizler için denize sıfır, sıcak her şey dahillere ayırdım. beş tane de örnek paylaştım. Artık yavaş yavaş deniz tatilinden uzaklaşacağımız zamanlar geliyor. Henüz erken rezervasyon başlamadı. Kasım'ın ortaları sonu gibi bekliyoruz. iki bin yirmi üç için başladığında erken rezervasyon programları çekeceğim elbette. Ee, yarın e, özel programla karşınızda olacağım. Kos'a yaptığımız, Yunanistan'ın Kos Adası'na yaptığımız bir seyahatte e, neler yaşadık, beş gün Kos'ta neler oldu, nasıl bir otel seçtik, nasıl bir otelde kaldık onları paylaşacağım. Önümüzdeki çarşambada yine sonbaharın en iyi, dünyadaki en iyi sonbahar otelleri listesine devam edeceğiz. Bu cumartesi benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen esirgemeyin şu işareti. Abone olmayı unutmayın. Eğer yorum yaparsanız kırk sekiz saat içerisinde yanıtlamaya gayret edeceğim efendim. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.